Öldü. Bir tane daha ev.
Bey bizim base, bizim base bir. Mert bizim base geldi bir. Evet Mert.
Herkesin kendine sorması gereken tek bir soru vardır bence.
Helal benim kardeşime be.
Ben kimim demeli insan kendine. Ben kimim?
Ben kimim anlatayım? Stan'ın yeni bir parçasıyım, rapin akıllı tahtasıyım, gezin gözün arpası, Bob Marley'in rastası, Muhammed'in aparkatı, kavga edip atar yapan yürekli çocuğun arkası. Anlatamayacağım şeyler var, üstü kapalı anlatayım. Bugün yedi yaşındayım, hazinenin çarpısıyım, cehennemin paspasıyım, zamanında yara alan o rap müziğin sargısıyım. Hasat zamanı, bir çiftçinin arpasıyım, anla reis rap bir fırkatin ve ben de kancasıyım. İstesen de istemesen de canının parçasıyım, yer altında rap iskenin kaygısıyım. Her kalbi temiz adamın aynasıyım, yiğidin kamçısıyım, ölümün tatlısıyım. Ne kadar mesafe koysan da olmuyor be moruk, anla beni. Onlarca gereksizin kankasıyım. Ben bir yeninin eskisiyim, gettoların tepkisiyim, kalemin bekçisiyim, rezillerin efendisi. Stabil kulaklarına uyuşturucu etkisi, bu dünyanın ferdi değil tanrının ta kendisi. Ben bir yeninin eskisiyim, gettoların tepkisiyim, kalemin bekçisiyim, rezillerin efendisi. Stabil kulaklarına uyuşturucu etkisi, bu dünyanın ferdi değil tanrının ta kendisi. Denizlerin mahillerin parkasıyım, keyfimin kahyasıyım, ölümün tatlısıyım. Kaldır kafanı bak yukarı. Senin için varım, karanlık gecenin sokak lambasıyım. Burada korkuluk yok oğlum, bir mayın tarlası, İşin en karlısıyım, bir hırsızın çantası. Ben rapin sayfası, sen liriklerimin hastası. Kafatasımın içinde olan bir kafiye bankası. Bu kültürün tek kişilik tayfasıyım, şehrimin markasıyım, hasmımın çaprazıyım. Tek kişilik doğum günü pastasıyım. Anlamayan dinlemesin, ben senin duygularının aynasıyım. Şu anda kulaklarının algısıyım, ateşin harlısıyım, kişiliğinin katkısıyım, sensizliğin artısıyım, yalnızlığın şarkısıyım. Ben kendi hayatımın tanrısıyım. Ben bir yeninin eskisiyim, gettoların tepkisiyim, kalemin bekçisiyim, rezillerin efendisi. Stabil kulaklarına uyuşturucu etkisi, bu dünyanın ferdi değil tanrının ta kendisi. Ben bir yeninin eskisiyim, gettoların tepkisiyim, kalemin bekçisiyim, rezillerin efendisi. Stabil kulaklarına uyuşturucu etkisi, bu dünyanın ferdi değil tanrının ta kendisi.